History is written by the victors, and to the victor goes the spoils, the lion's share of the $200,000. And now it's time to bring out our gladiators one last time to this arena. Istanbul, are you ready?
Fırtınaların kopacağı heyecan için ilk takımı davet etmeye hazır mısınız? Rakiplerinin tek duyduğu şey boğanın ayak sesleri.
You mess with the bull and you get the horns. And here comes the bull, Fenerbahce Esports! Our next team waits.
Savaşçının ruhu Pars'ın gölgesinde yaşarmış arkadaşlar. O ruh şu an bu arenada.
The Wildcat lurks in the shadows, pouncing onto the stage.
Alkışlarınızla hangi takım geliyor? İstanbul Wildcats Next Rüya geliyor. Sessiz, sakin ama çok iddialı. X-Slay herkesi bir kez daha şaşırtmaya geliyor.
They slayed to get to PMSL, and now they're ready to slay their way to PMGC. X-Slay Esports!
Ama şimdi gelecek takım sessizliği asla kabul etmiyor. Tüm gürültüsüyle geliyor.
They are loud, they are proud, and here to make a stand.
The Noisy Boys!
Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Tek hedefleri var. O da şampiyonluk. Başka bir şey düşünmüyorlar.
They are the Alpha and the Omega, with eyes set on the trophy. Ulf Esports!
9 diyarın sahibi o dünden aldığı güçle sahneye iniyor.
The stage shakes as Odin sends forth to our arena his strongest warriors.
Asgard Esports geliyor. Sözün bittiği yerde sahne onların yükselişlerine konu olacak. Acaba hangi takım geliyor?
Silent no more. And here to make their mark on the stage, Anorthosis Famagusta!
Ayağa kalkmanız gerekiyor. Ayağa kalkmanız gerekiyor. Eski PMGC şampiyonu, Türkiye'nin dünya şampiyonlarından ait olduğu yere bir kez daha ulaşmaya geliyor.
Former champions of the world looking to reclaim that glory. Make some noise!
S2G geliyor.
Ayakta kalmaya devam edin. Son şampiyon geliyor. Onlar bunu tekrarlamak istiyor.
Reigning champions and looking for the back-to-back. Soaring onto the stage, Team Falcons!
Her mücadeleleri bir mesajdı. Bu son iki günde verdikleri mesaj gibi. Şimdi bu mesajı Avrupa'nın duyma zamanı.
Their message was heard across Europe. Now they want to take it to the global stage.
Kim geliyor? Beşiktaş Getso geliyor. Ayağa kalkmanız gerekiyor. Ayağa kalkmanız gerekiyor yine. Kurtlar sahaya indi. Şimdi avlanma zamanı.
Another Wolfpack enters the arena, and they are on the hunt. Kara Esports!
Dünyanın her yerinde savaştılar. Şimdi zirveye bugünün adımları kaldı. Bugünün.
They fought tooth and nail, but the job isn't done, and neither are they. Ida Esports!
PMNC'den PMSL'e kararlı adımlarını gördük. Şimdi onlar destan yazma amacındalar. Kim geliyor?
From PMNC to PMSL, a few more steps and they're on the global stage. Jetgo Esports!
Her zaman gördük. Vura vura geldiler. Şimdi bu sahnede de kupanın peşindeler.
They dominated the league stage and their hunt for the trophy continues.
Bayanlar baylar, alkışlarınızla Papara Supermassive geliyor. Geçen yıl çok yaklaştılar. Bu sene yarım bıraktıkları işi tamamlamak istiyorlar.
They came within touching distance of glory, and this time they mean to go all the way. Regnum Carya Esports!
Gençlerle yenilendiler. Şimdi bugünden, dünden ve cuma gününden itibaren küllerinden doğmak istediler.
Renewed with youth, and it's their time to rise from the ashes.
Bra Esports!
Gidiyor. Önlerindeki tek engel Darkin, onu da bulacaklar. Fenerbahçe Esports günün ikinci karşılaşmasında galibiyet almayı başarıyor.
Fenerbahçe Esports'tan güzel bir galibiyet izliyoruz. Zor pozisyonda kalsalar da bir şekilde o pozisyondan çıkmayı başardılar.
Rakiplerini yakaladılar ve üst sıralara doğru yükseliş için çok kritik bir anda çok kritik bir galibiyet Fenerbahçe Esports'ta yüksek skorlu bir galibiyet olduğunu söylüyor. Tarafa doğru hamle yapmak isteyecekler artık, sis bombasını geçmek zorundalar. 9. alan geldi. Loxi pompalısıyla rakiplerini bekliyor. Yakın mesafede arkasında Besto'su Wild var. Açığa çıktığı anda Team Falcons oyuncuları onları rendelemeye başladılar.
Çok güzel.
Wild yakaladı rakibini.
Harika.
Son oyuncu da yakalanıyor. Günün ilk mücadelesi Rondo haritasında Regnum Carya Esports rüzgarı var. Yüksek skorlu bir galibiyetle onlar biz de varız dedi. İnanılmaz bir maç.
18 skorlu bir galibiyet, 28 puanı Regnum Carya Esports'a getirecek. Herhangi bir takım bırakmayacak gibi duruyor. Zaten bu karşılaşmaya 3.
Marso Mars'ı yakaladı.
sırada başlamıştı. Bitiyor.
Marso Real'a doğru mermileri göndermeye devam ediyor. Gerek bile kalmadan. En kritik noktada büyük finaller 3. gün 3. maçında Kara Esports galibiyeti alıyor.
Harika oynadılar. Ev sahibi sakin bir başlangıç. Daha sonrasında çok doğru noktada gaza bastı.
Regnum Carya Esports Papara Supermassive'i haritadan sildi adeta. Son bir isim kaldı. Hamsici 4'e bir pozisyonda Loxion'da yakalıyor. Regnum Carya Esports günün son erangelinde galibiyeti almayı başarıyor. Bir önceki haritadan 2 puan daha fazla çekseydi. Lostlar karşısında alana düştü Lost, alana düştü Lost.
Yok artık.
Tek başına Storm. Bire bire kaldı, geldi pozisyon. Şimdi Naiko mu Storm mu? Naiko mu Storm mu? Nefesler tutuldu artık. Birebir pozisyon. Naiko çok az canı var. Naiko çok az canı var. Storm karşısında. Kazandı.
Oo!
Naiko Storm'u yakalamayı başardı. Papara Supermassive günün ilk Miramar'ında galibiyet almayı
Çok çok önemli arz ediyor. Müthiş oynadılar. Harikaydı. Oyun sonuna zaten sayı avantajıyla giren tek takım onlardı. Beşiktaş Gesto elendi. Asgard elendi. Oradaki bütün takımlar elendi ama diyoruz Regnum Carya Esports'u imkansıza yakın olanı başardılar.
Daha karşılaşma bitmedi ama şampiyon belli. Kamerada oyuncular var. The Wolf, Loxy, Wild.
Carya Esports yılmadı, pes etmedi. Uzak farklardan gelip şampiyonluğu almayı başardı. Belki de izleyenlerimizin %90'ı Ulf Esports'un şampiyon olacağını düşünüyordu ama onlar herkese erken konuşmamayı öğretti.
Bir geri dönüş hikayesi izledik Regnum Carya Esports'tan. Mükemmel bir geri dönüş hikayesi izledik onlardan.
Bu karşılaşmada da öne